Ben gidiyorum François. Eksik bir şey var mı?
Her şey dediğiniz gibi. Aziz Payidar içeri girdiği anda...
Bum. Bugünün tarihi bir tarafa not al. Belki gelecekte resmi tatil yaparız. <laughs>
Tek başınıza gitmek istediğinize emin misiniz?
Eğer kurtarılacak bir prenses varsa kahraman benim.
Bahtsız kuzum benim. Efnan diye diye dört döndü ortalıklarda. Ya o kara kızım? Ne istiyorlar o garibimden?
Var demek ki birinin bir karın ağrısı.
Seninle de uğraştılar ya baba.
Doğru. Bak hala bulunamadı seni sokak ortasında vurmaya çalışan. Ama bak Galip ahtım olsun. Bundan sonra evden dışarı çıkmak yok bak. Ablalık hakkımı helal etmem ona göre.
Abla ben Galip korktu dedirtmem. Verilecek bir canımız var. Bir nefesimiz. Onu da vermesini biliriz. Vakti geldiyse zaten gerisi boş.
Allah gecinden versin baba.
Hanımım! Nigar Hanımım.
Ne oldu?
Biliyorsunuz çarşıya çıkmıştım.
Ne?
Evin eksiklerini giderdim geliyorum. Sonra bir de ne görsem beğenirsiniz.
Ne gördün? Çabuk söyle, yüreğime indireceksin.
Bunları. Bakın yeni gelmişler. En sevdiğiniz koku olduğu için hemen iki tane alıverdim.
Bak cezanı vermişsin. Bu muydu? Koyun can derdinde kasap et.
Ben siz memnun olursunuz diye.
Ne kokusu, koku moku istemiyorum şimdi. Bir sürü derdimiz var. Hadi git.
Üf, kokuymuş.
Hay Allah. Adem'le Aziz'den de haber yok.
Aziz neredeyse gelmek üzeredir.
Aziz geldi diyelim. Seni gördü, sonra ne olacak?
Beni görmesi hiç önemli değil. Tek istediğim o kaybederken ben kazanayım.
Hani sen diyorsun ya, Aziz kibirli, Aziz insanlara yukarıdan bakıyor diye. Sen farklı mısın? Kazanmak için kardeşini harcamıyor musun sen? O ipi Aziz'in boynuna bağladıklarında gerçekten kazanacak mısın sen? Kaybettiğin bir kardeş olmayacak mı?
Efnan!
Bırak Kenan! Bırak!
Efnan gel buraya.
Kenan bırak! Bak yanlış yapıyorsun. Sonradan pişman olacağın şeyler yapma Kenan! Kenan bak ben seni düşünüyorum. Bırak beni!
Beni düşünme! Tamam mı? Beni düşünme. Ben tek başıma geldim bugünlere. Kimsenin de beni düşünmesine ihtiyacım yok.
Kenan bak yaralısın. Yaran kanıyor. Ondan böyle diyorum. Bir dursan, bir düşünsen, bir konuşsak belki her şey daha iyi olacak.
Efnan. Ok yaydan çıktı bir kere. Tamam. Buradan dönüş yok.
Aziz.
Efnan'ı bırakın gitsin.
Böyle olsun istemezdim ama bu gece buradan sadece bir kişi sağ çıkacak.